Ben mi ya? Bana gönderilen sihir kitabıyla Uçuyorum sen topyada Adım adım yürüyorum her yerin Harika yeri keşfediyorum Bu bir rüya mı ya da hayal mi? Yoksa başka bir tür gerçeklik mi? Öylece dururum karanlık çökerken Bir kahraman olmayı düşünürüm Gel uç benimle Yuk be benimle Özgürce gerçek mi bu gördüklerim? Boşver nasılsa kendimleyim İşte ben mi ya ben kendimi Gerçekler Mağarası Bu son sayımız çocuklar çok etkileyici olmalı. Ee, sen ne diyordun Mindi? Mia, ben her zaman gazetecilikten etkilenmişimdir diyordum. Gerçekler, saygınlık, tarafsızlık. Ayrıca fazladan krediyi de kullanabilirim. Çok iyi. Bana vurucu bir moda parçasıyla ilgili detaylı bir çalışma yap ve ünlü olmaya. Adım Mia ve moda ile ilgili hiçbir şey bilmiyorum. Mükemmel. Dışarıdan bakan biri olarak görüşün çok daha objektif olacak. İyi eğlenceler. Violetta, konuşabilir miyiz acaba? Üzgünüm, ahmakça bilmiyorum. Sadece dinle lütfen. Ah, kötü görünmeme sebep oluyorsun. Evet, nedir? Okul gazetesi için bir moda parçası çalışıyorum ve seni konu edebileceğimi düşündüm Violetta. Çünkü sen okuldaki en havalı kızsın, biliyorsun. Evet, benim pozisyonumdaki bir kızın hayranlarını örnek teşkil etmesi doğru olur sanırım. Şöhret uğruna senin gibi insanlarla görüşmek gerekiyorsa dişimi sıkıp bence dayanabilirim. Çiz! Evet anlat bakalım. Bir şeyin moda olup olmadığını nasıl anlarsın? Benimle yürü ama çok yakınımda değil. Stil sahibi olmak sadece ne giydiğin ne değil ne giymediğinle de ilgilidir. Bir örneğin var mı? Ben... Şık tasarımlı bir kitabın bile zor sığacağı kitap çantaları kullanırım. Onlar genelde geçen yıldan kalma bu bavulları taşıyorlar. Ee, sanırım onlar enstrüman. Evet. Moda olmamanın enstrümanları. Bu kelimeyi makalemde kullanmıyorum. Salon fareleri. Erkekler salonda hoş oluyor ama kızlar hayır sporla olmuyor. Yani eşofman altı mı? Gerçekten mi? Hadi bir fotoğraf çek. Geç bunları. Kesinlikle hayır. Asla bunu yapma. Tamam ama sanırım bu okuldaki herkes demek. Neredeyse. Hey! Ben de çıkmaya hazırlanıyordum. Neler oluyor? İşte bak. Tam bir moda başarısızlığı. Polanın bir tarzı vardı ama gördüğün gibi beraber takıldığın kişi bunu etkileyebiliyor. Çok iyi. Tekrar teşekkür ederim. Görüşürüz. Ön sayfa için fotoğraf. Bu kızın sorunu ne? Hmm, belli ki okuldaki herkes. Gerçekten berbat bir şey. Hiçbir not buna değmez. Ah tatlım. Yardıma mı ihtiyacın var? <laughs> e, sanırım bunu çözmek için biraz zamana ihtiyacım var. Sorun değil. Sonra görüşürüz. Bol şans. <laughs> Merhaba Mia. Şifreni söyle. Kurtarmayı umduğunu bulmak için mağaradaki karanlıktan korkma. Aşıyı yaptığım zaman herkes nerede bakalım? <laughs> Merhaba hoca. Ne yapabildiğimi görmek ister misin? Bunu izle. Aa. Aa. Biraz önce ne oldu? Neden bir at benimle konuşuyor? Affedersin bir tek boynuz. Ve neden ben bir tek boynuzu anlayabiliyorum? Aman tanrım sen bir tek boynuzsun. Peki neden bu elbiseyi giyiyorum? Kanatlarım mı var? <laughs> kanatlarım var. Peki neden kanatlarım var? İyi de neredeyim ben? Tam isabet. Burada. <laughs> o bendim. Merhaba Mia. Mia kim? Kehaneti getirdin mi? Neyi? Kehanet. Getirdin mi? Emin değilim. Neye benziyor? Tamam. Komikmiş. Şimdi söyle. <laughs> Bu at... <laughs> A Affedersin. Tek boynuz. Uçarken kafamı çarptığımı söylememi istiyor. Uçmak mı? Gerçekten mi? Aa! Mia... Bizim kim olduğumuzu biliyor musun? Ne olduğunuzu ve nerede olduğumuzu bile bilmiyorum. Sence dalga mı geçiyor? Hayır, bence gerçekten hatırlamıyor. Sentopya'ya Trompetus parçalarını bulmamız amacıyla kehaneti getirmek için geldiğini hatırlıyor musun? Sentopya'yı kurtarmak diyorum. E, Sentopya kim ve neden onu kurtarmamız gerekiyor? Aa! Ne? Sentopya da ne? Belki tanıdık bir şey görürsen hafızan yerine gelir. Fadılı hatırlamalısın. İnsana adeta yapışır. Ne kadar da sevimli. O gerçek mi? Ha? Aa. <laughs> <laughs> <A> <laughs> Aa, bu neler söylüyor böyle? Tabii ki gerçeğim. Mia hafızasını kaybetti. Ona yardım edebilir misin? <laughs> Beni gıdıklamayı keserse belki. Mia, Fadıl gıdıklanmayı sevmez. <laughs> Ama nedir bu? Ha? Buna uygun bir şeyler yapabilirim. Bunu dene. Hatırladın mı? Aa, dur dur. Bu sihirler için. Tamam. Yine de teşekkür ederiz Fadıl. Durun durun durun. Bunu yapın bunu. Yok yok bu gazdan kurtulmak içindi değil mi? Hiçbir işe yaramıyor. Bu sana bir şey hatırlatıyor mu? Aaa! Aa. Ee, dokunmam hata mıydı? Durumu sandığımızdan daha ciddi. Bu gördüğün tepeler, göller, ovalar, ağaçlar her yer sen Tanıdık gelen bir şey var mı? Evet, yer. Ve ben orada olmak istiyorum. Bu kanatlarla yere inebilirim, değil mi? Mia. Mia. Aa, hatırlayabildiğin zaman bile uçmak en iyi yeteneğin değildi. Oh. Her zaman olduğu gibi balon tahtımı kullanmama kuralını çiğnedin. Onu bozmak mı istiyorsun? Mia hafızasını kaybetti. Adayı görmesinin bir faydası olacağını düşündü. Bize kehanetin ne olduğunu da söyleyemiyor. İçinde bir yerde. Yapmamız gereken bunu ona söyletmek. Anlıyorum. Bu konuda yardımcı olabilecek bir yer biliyorum. Gerçekler mağarası. Söylentilere göre bu mağaranın içinde doğru söylememenin imkanı yok. Yalan söylemeye çalışabilirsiniz, ama gerçek her zaman ortaya çıkar ve sonunda aydınlatıcı olur. Ama ya öncelikle kehaneti hatırlayamazsak? Biri hatırladığında hafıza daima gerçeği yansıtır. Mara Mian'ın hafıza kaybına sebep olan her neyse, bunu aşmak için çıkış noktası olabilir. Denemeye değer. Hadi. <laughs> Sanırım çözdüm. Mia'nın tek ihtiyacı olan şey dolu fırtınasında ejderha tırnağını alıp onun... Tamam, biz gerçekler mağarasına gidiyoruz. Ha, gerçekler mağarası mı? Delirdiniz mi siz? Kuzenim Tadıl gerçekler mağarasına gitti ve sonra ondan hiç haber alınamadı. Aslında bu bir sorun değil çünkü kimse onu zaten sevmezdi ama ben yine de oralara filan gitmem. Asla gidemem. Ah. Biliyor musun? Sen gördüğüm en şirin şeysin ufaklık. <laughs> ay, ay ne tatlısın. Sizinle birlikte bu atın üstünde uçmamı mı istiyorsunuz? <laughs> Affedersin. Tek boynuzla gerçekler mağarasına uçmamı mı? Evet, aynen öyle. Onca, hadi gidelim. <laughs> Nedeninden emin değilim ama sana güveniyorum. <laughs> vahşi bir tek boynuz sürüsü. Çok güzeller. Peki ya şunlar ne? Cadılar. Merhaba cadılar. Mia onlar arkadaşımız değil. Onçao aşağıda güvenli bir yere in. Yuko gidelim. Siz hiç öğrenmeyecek misiniz? Tek boynuzları rahat bırakın. Harika atış. Vay canına. Çok iyi bir ekip olduk Onca. Çok eğlenceliydi. Bunu sık yapar mıyız? Oldukça sık. Hadi diğerleri gelmeden buradan gidelim. Geldik mi? Anlamanın tek yolu var. Bunu duydun mu? Oh, sanırım hayır. Tamam, ben de korktum. Birlikte gideceğiz. Korktum ve eve gitmek istiyorum. Aa, demek istediğim ben korktum ve eve gitmek istiyorum. Aslında bunu kastetmemiştim. Siz kızların benim korkak olduğumu düşünmenizi istemem. Ya, aklına bir şeyler geliyor mu? Mesela kehanet gibi şeyler. Ben seni gerçekten çok beğeniyorum. Bazen yardıma muhtaç bir kız numarası yaparak mı onun dikkatini çekmeye çalıştığını düşünüyorum. Burası doğru yer olmalı. Mia, kehaneti hatırlıyor musun? Tek bir kelime. Korumak. Bunun bir anlamı var mı? <laughs> ne diyorsun Onca? Nerede ne var? <laughs> kız gibi kaçmayı sevmem ama buna mecburuz. Kaçın! <laughs> Nihayet on çağ ayı kaybettik. Yine içeri girmemiz gerek. Bu kükreme sesi neydi sence? Bulduğumuzda sormayan ne dersin? Bu Mo denen çocuk oldukça yakışıklı. Keşke Yuko denen kız kadar cesur olabilseydim. Korumak, korumak. Neden bu kelime aklıma gelip duruyor acaba? <laughs> Aa. Aa. Hatırlıyorum Her şeyi hatırlıyorum Onca Moe ve Yuko nerede Onca <laughs> buraya gel O burada Hadi Ben iyiyim Onca'ya yardım etmeliyiz Gürültülü ve korkunç bir şeye doğru koşuyor Bunu ben hallederim Sen Mia'yı koru Ben, ben kendimi, kendimi koruyabilirim, koruyabilirim. Aa, onu vurdum O bendim atışların genelde kısa kalıyor Sen de nişan alırken çok zaman kaybediyorsun Çocuklar sanırım gitti İyi misin Korktuğunda hoş görünüyorsun <laughs> Aa, Sanırım seni ve on çağıyı buradan çıkarmalıyız Bu benim ilk mağara deneyimim değil mi o Ejderha mağaralarını hatırladınız mı? Ya da Grotto'nun doğumunu? Hepsini hatırlıyor musun? Evet şimdi. Ayrıca Mo'nun burnunun her zaman mükemmel olduğunu düşündüğümü de hatırlıyorum. Bunu ben de hep düşünmüşümdür. Sanırım gerçekler mağarası işe yaradı. Tabii kafaya alınan başka bir darbenin de yardımıyla. Kihaneti de hatırlıyor musun? Kurtarmayı umduğunu bulmak için mağaradaki karanlıktan korkma. Görmüyor musunuz? O bu mağaranın içinde. Onun çoğu için bunu çoktan hissetti. Bu tarafta. Ama o korkunç şey de o tarafa gitti. Çok karanlık. Bir şey görülmüyor. Ama Mo'nun bize liderlik etmesi çok cesurca değil mi? Bu ışık. Bu ışığı görüp duruyorum. Aynen babamın dediği gibi. Gerçek aydınlatıcı olabiliyor. Moe atışının kötü olduğunu söylemiştim. Doğruydu ama bir şey olmadı. Bu gerçekten doğru olmadığı anlamına gelmeli. Onun cesur olduğunu düşünme sözüm aydınlatıcı bir gerçekti. İşte bu. Sadece iyi gerçekleri şey yarıyor. Herkes iyi bir şeyler söylesin lütfen. Üçe kadar sayıyorum. Bir. <laughs> üç. Seni korumak için hayatımı veririm. İkiniz için mı? de prens olmaktan vazgeçebilirim. Seni gerçekten beğeniyorum. Ekinizi de ve tabii seni de Onça. <laughs> Canavar sen misin? Suçüstü yakalandım. Mağaranın hepsi bu mu yani? Çok büyük olduğunu sanmıştım. Bundan niye korktum ki? <laughs> bu trompetus parçası. Karanlıkta ses daha korkutucu oluyor. Bizi korkutmaya mı çalıştın? Yalnız başıma kalabildiğim bu ortamı çok seviyorum. Herkesten ayrı kalmak hoşuma gidiyor. Bu kimsenin sevmediği tadıl olmalı. Padıl'ın kuzeni. Evet o benim. Burayı kimse sevmez çünkü gerçeği duymak hoşlarına gitmez. Ama şimdi siz her şeyi bozdunuz. Bekle. Sırrını saklayacağımıza söz verirsek bu kornayı bize verir misin? Yalan söylemediğinizi nereden bileceğim? Çünkü şu anda gerçekler mağarasındayız. Doğru söz. Tamam. Anlaştık. Periler sana müteşekkir Pento. Durun. Gitmeden söyleyin. Ben mi şirinim yoksa Fadıl mı? Ee... Her şey iyi gitti. Yuko'ya teşekkür yok. Sadece prens olduğun için her zaman haklı olduğunu sanıyorsun. Çok iyi uçmadığım için ikiniz de beni gerçek bir peri gibi görmüyorsunuz. Mara'nın etkisi hala devam ediyor. Onca o. Ben onu yapmam. Sanırım bu onu da etkiliyor. Orada ışıkları açmak için büyük işler yaptık. Aranızda söylediklerinden pişmanlık duyan var mı? Hayır. Sözlerimin hepsi de Peki oruydu. tamam ama eşi işi sağlama alalım ve eve gidene kadar başka bir şey söylemeyelim. Buldun! Yayı nasıl düzelteceğimi biliyorum. <laughs> İşte buradasın. Hafıza sorununun çözümünü biliyorum ya. Sen iyi misin Fadıl? Neden müdahale ettin? Şimdi baştan başlamam gerekecek. Bo, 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 bap, bap, Tamam, pardon. Hatırlayabiliyorum. Ha? İşe yaradı. Bir dahi olduğum Yine ispatlandı. Majesteleri, size bir şey getirdik. Güzel mi ya? Eski benliğine kavuştuğunu görmek çok hoş. Lütfen şuna bir bakın. Altın trompetusun başka bir parçası her defasında tamamlanmaya biraz daha yaklaşıyor. Böylece gerçekler mağarası kehaneti doğruladı. Dişinizde keklik parçaları kalmış. <laughs> Ve bence tıraş olsanız çok iyi olur efendim. <laughs> Ve benim ödeneğim konusunda çok cimrisin. <laughs> Aa, evet gerçekler mağarası <laughs> etkisi günlerce sürebilir. Ayrılırken garip davranmaktan kaçınacağım. Görüşürüz çocuklar. Onu seviyorum. Ben de. <laughs> Seni de seviyorum. Ee, şimdi gidiyorum. Ben de. Sizi seviyorum. Ne düşünüyorsun? Harika bir makale mi ya? Evet, kesinlikle. İnsanlar çok beğenecek kopyasını önceden isteyebileceğini düşündüm. Sizin beğenmiş olmanız beni rahatlattı. Umarım ismimi doğru anlarlar. Bu ne anlama geliyor? Değişik gruplar, değişik modalar. Uluslararası yatılı okulda bireysel tarz. Sana öğrettiğim bu değildi. Evet öyleydi. Bana herkesin bir tarzı olduğunu ve bencil bir moda kraliçesi tarafından aşağılanmamaları gerektiğini öğrettin. Çünkü hepimiz kendi tarzımızda iyiyiz. Bu duyduğum en iğrenç şey. Belki ama bak fotoğraf iyi çıkmış. Bunlar sadece ayakkabılarım. Ve beni bandocularla fizikçilerin arasında göstermiş. <gülüyor> <gülüyor> <gülüyor>